Daha dün gibi değil mi? L G S süreci, bu okula gelişiniz, dokuzuncu sınıftaki ilk yazılar, Serkan Hoca'nınkini hala unutamam. onuncu sınıftaki rahatlık ve şimdi okula gitmemize bir buçuk dönem kaldı. Hepimiz bu güzel dört yılın sonunda bir üniversite hayali düşlüyoruz. Peki ya hiç? Kimlerin düşlerini hangi üniversiteler süslüyor merak ettiniz mi? Sizler için bu sorunun peşine düşmeye karar verdim. Planım belliydi ve üç adımdan oluşuyordu. Birinci adım otuz tane öğrenci bulmak. İkinci adım hazırladığım üç tane soruyu otuz öğrenciye sormak. Üçüncü adım kategorize edip sizlere sunmak. Sorular da gayet anlaşılır ve basit olmalıydı. Ben de şu üç soruyu sormaya karar verdim. Üniversite okumak istediğiniz şehir, okumak istediğiniz üniversite, okumak istediğiniz bölüm. Ve sonunda soruları tamamlayabilmiştim. Sıra son aşamaya geldi. Düzenlemek. otuz tane arkadaşıma soruları sorduktan sonra cevaplarını listeledim ve grafik haline getirdim. Soruları sorduktan sonra aldığım yanıtlar beni epey şaşırttı. Bakalım siz de şaşıracak mısınız? Hazırsanız şehirlerle başlayalım. Şehirlere geldiğimizde on arkadaşımız kararsız olduğunu belirtirken beş arkadaşımız İstanbul, yedi arkadaşımız Ankara, dört arkadaşımız Antalya, üç arkadaşımız Eskişehir, bir arkadaş, arkadaşımız ise İzmir dedi. Üniversitelerde ise sonuç bayağı şaşırtıcıydı. on dört arkadaşımız kararsız olduğunu söylerken dört arkadaşımız ODTÜ, üç arkadaşımız Akdeniz Üniversitesi, üç arkadaşımız İTÜ, iki arkadaşımız Ege Üniversitesi, bir arkadaşımız Boğaziçi, bir arkadaşımız Osman Gazi, bir arkadaşımız Hacettepe, bir arkadaşımız da Hava Harp Okulu istediğini söyledi. Bölümlere geldiğimizde ise daha çok şaşırdım. Çünkü burada en çok tıp istendiğini düşünüyordum. Fakat yedi tane arkadaşım kararsızken yedi tanesi mühendislik istediğini, altı tanesi diş hekimliği istediğini, iki tanesi eczacılık, bir tanesi ise subaylık istediğini söyledi. Bunların yanı sıra tıp isteyen arkadaş sayım altıda kaldı. Du- durun bir dakika. Bu kadar resmi bir video sizin de içinize sinmedi değil mi? Evet, benim de içime sinmedi ve biraz eğlence katmamız gerektiğini düşündüm. Hazırsanız şov başlasın. Evet kıymetli arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün sınıfımızın en sevilen öğrencilerinden Alperen Gömlekli ile beraberiz. Efendim?
En sevdiğin arkadaş.
He, e, en sevilen olarak düzeltmem söylendi. Sınıfımızın en sevilen öğrencisiyle beraberiz. Bu konu hakkında.
Mühendislik olsa yeter ya.
Mı?
Valla büyük şehirlerden biri olsa yeter ya.
Evet, kantinde var mı sence birileri? Evet. Erken yakaladık arkadaşlarımızı. İnsan katılmak istemiyor sanki. Beni bu durum çok üzüyor biliyor musun? Merhaba hocam. Kaan gel Kaan. Evet kıymetli dostlar, şimdi yanımız kardeşimiz Kaan Uluta bir. Nihat hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Söylemek istedim. Hocam.
Üniversite okuyun da iyi okullar okuyun. Her yerde okuyabilirsiniz.
İnşallah.
Önemli olan kazanabilmek. Kazandığınız zaman zaten şimdi mesela atıyorum tıp kazandınız. Kars'ta da okuyabilirsiniz, Erzurum'da da okuyabilirsiniz, İstanbul'da da okuyabilirsiniz. Her yerde okuyabilirsiniz.
Konuşma sınavı yapıyoruz hocam. Hocam mikrofon olduğu için sorun olmuyor. Ee, İTÜ'lü çıktı arkadaş. Ben de İTÜ istiyorum bu arada. Röportajımıza, röportajımıza katılmak istediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar geçin, geçin. Bu arada çok tatlı geldim gözüme bir öpsem şöyle. Heh.
Ben tıp istiyorum ama ek olarak klimacılık falan.
Evet. Çok güzel. Evet, şimdi de sınıfımızdaki arkadaşlarımıza sorular soracağız. Videoya ne kadar dahil olmak istemeseler de aynı sınıfta olduğumuz için bana bir vefa borçları var. Katılmak zorundalar yani. Hadi girelim. Evet Şevval. Şu kalemi de al artık. Kaçmayın, sizi gördüm, ya, takip edeceğim sizi. Röportajım... Okumayı hedeflediğin bir üniversite var mı?
Maalesef yok.
Bugün Bölük Silahlı Suç Ailesi'nin lideri Tunahan Bölük'le beraberiz. <laughs> Öyle bir resmi isim geliyor ki on bir D'nin yükselen yıldızı. İpteydi, en zirveye kadar çıktı. Futsal takımının göz bebeği Muhammed Levent geliyor. Canımız kardeşimiz Berkay Eyüboğlu'yla beraberiz. Berkay'ım benim için ayrıdır. İlk üç gün aynı sınıftaydık biz Berkay'la. Sonra bir gün geldim sabah. Berkay bizim sınıfımızda değil. C'lere geçmiş.
Yani İzmir olur, Eskişehir olur, Karabük de çok güzel bir ilimiz. Orası da olur ama ben şimdi şahsen e, doğma büyüme Antalyalı olduğum için Antalya'nın e, kendi bıraktığı etkiden dolayı Akdeniz. Yani Antalya diyorum. Üniversite olarak da Akdeniz Üniversitesi tabii ki de.